Merhaba arkadaşlar. Bugün Granny oynayacağız. Direkt geçtim yine. Yine sinir bozantıcı yine bir oyun. Daha bir. Ya abi kalk ya, bunun ayakları yok mu? İnsan bir der ben nerede? Der ki ee, ben abi yatakta böyle ne yatağa koymuşlar ki? Demiş ya. Biz dubleks gibi bir yere gitmişiz ya. İki katlı yer anasını satayım. Tamam. Tamam. Yağdır. Yağdır babam. Yağdır. Yağdır, koş koş. Abi çok büyük bir ayıp ettim.
Where are you?
Sana where are you? Oraya sana bir koyarım bunu. Sana where are you bir koyarım. Abi de tuzak koyuyor. Ne seviyor?
I see you.
Allah.
I'm hungry.
Allah'ını seveyim. Oo. Şu an yanımda sesleri geliyor. Oğlum var ya. Orada bir koyarım onu. Bir çıkarsam var ya. Hı. Orada mısın kanka? Bu arada ya abi ikiniz de bir gidin ya. Birisi oradan, birisi oradan rush geliyor ya. Dost mu oynuyoruz biz ya? Roblox'tan daha korkunç. Nerede? Şaka yapıyorum. Korkunç değil. Sinir hastası. Abi git oradan. Bir git. Ne var orada ya? Gitti mi ki? Bak. Çok iyi yapmışsın. İyi ki gitmiş. Oh. Oh. Ne oluyor? Ben seni bir öldürürüm. Var ya bunu. Bak bak bittin sen, bittin. Bittin sen. Geberttim seni. Gel gel. <laughs> Ben de çok mutlu oldum. Gelsin gelsin buraya. Her şey inan lale. Güm. Yat.
I see you.
I see you. I see you. Biraz dans edeyim. Ben de dans edeyim ha. Yatarsın böyle üst üste. Ne oldu? Bana geçemezsiniz ya. O boynundaki mermiyi. O mermiyi var ya öyle alırım senin. Burada. Yes. Adamsın. Kapıyı açmam lazım. Ne oldu? Vurdum bizi lale. Lale olsun. Laleleri biliyor musunuz? Bunlar. Aç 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 aç. Dök. Aç. Aç şunu chat. Çiğ almam gerek. Crowbar. Crowbar. Nereye koydun dayı? Dayı nerede bu? Dayı crowbar yok. Heh burada. Al şunu. Tam bunu kafana geçeceğim de. Bunu da Grandpa da bunu almış. Böyle I see you diyor bunu kafana. Adamsın Gasole. Chat. Kralsın sen. Kral oluyorsun.
Dur. Aç abi aç. Ne var? Dur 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 dur. İnşallah canım. Hatta şunu şöyle atayım ya. Niye ben böyle tam çıkarken alırım yani. Şöyle bir kafana koyayım şöyle. Şaka yap. Abi ben bunu almam gerek ama. Öyle bir şey yok. Bunu almam gerek. Direkt aldım ben bunu. İlk önce beni böyle çıtır çıtır yiyordunuz. <coughs> Çıtır çıtır yiyordunuz. Öldürmedilerin dua edin. Bir şey de yok mu ya? Bir Buna resim bulacağım. Tamam. Ama ben o şeyi öldürmem gerek. Nasıl yapacağız? Biliyorum ya. Şu kamera kaydını biraz düşüneceğim. Oo bak. Çok işe yaramaz. Abi bu canlandı ki. Bunu öldürmem gerek. Bu canlandı ki. Bu canlandı.
Where are you?
Gelin gelin. Gelir zaten bu ses. Bir tek kendimi çok iyi bir şey sandım. Where are you? Where are you? Grandpa bile o kadar şey değil. Salak değil. Bir neredesin sen? Var ya bunu döveceğim ha. Bak döverim seni, etrafıma açık. Sana buna bir koyarım. Ya bir gel. Bir gel gel oğlum bir gel. Gel ya. İki saattir gelmedi. Yuh.
Bir gel gel ya. Bir gel dayı ya. Bir gel gel. Al. Gel, nereden geliyorsun sen ya? Tövbe tövbe. İki saat oldu bak. Bak toplan. Nerede ki bu?
I see you.
Oğlum kalbim indi lan. Var ya, o var ya o. Var ya öldürürüm ben seni. Direkt. Artiste bak ya. Bir dakika oldu ki. Böyle anan oradan geliyor mu lan? Abi sen bir git. Allah Allah, seni öldürürüm bak. Bak anan duyar. Tamam. Çok iyisin. Bu ne? Bunu bir atayım şöyle. Şey patladı. Şey bombası bu. Bu şey şey Ramazan topu patladı. Ramazan topu patladı. Ramazan topu patladı. Ne oldu? Ramazan topu patladı. Bir şey oldu. Ramazan topu patladı. <laughs> Enayi. Kimler bakıyor lan kameraya? Orada onu bir gebertirim. İstediğin kadar ya. Aa. Iı. Allah. Şöyle bir şarkı çalayım. Granny. Buna rahmet. I see you olursun böyle. I see you. Ne oldu? Öl. Yat. Ramazan topu patladı. Oğlum. Ben bunun ellerine tük. Öl. Şunu bir doğrulayayım ben.
Var ya ben bu Grandpa'yı elimin altına alacağım ha. Başlayacağım Grandpa'na senin ya. Bak. Sessiz sessiz. Çok sessiz. Bir sessiz. Şunu alayım. Dur. Çık. Abi iki saat oldu ama ya. Hadi. İki saat oldu ama. Kapı. Ha, bu da eksik. Bir de bu var. Allah'ın cezası. Abi bir tek bant eksik ya. Alt taraftan bant nereye? Ya ben o bantı nereye? Alt taraf. Lütfen padlock verebilir miyim? Çok şey oluyor. Allah'ım inşallah padlock vermem ya. Var ya ben alta nasıl ineceğim lan? Ben ineceğim.
I see you.
Ödümü kopardın ama ya. Bir an. Oo. Çokala bak. Fresh abi.
I'm hungry.
Abi bunlar acayip keriz ya. Allah'ım ya. Bunlar çok kerizler ya. Dur lan üst kattan alırdım, benim beynime tüküreyim. Ben geliyorum. Git oğlum bir git, onu alacağım bir git. Şşt. Oraya bir koyarım sen buradan. Ya bir git ya.
Tamam. Septilyonu yedin sen. Sana kapak olsun. Gel. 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 Hop kafana senin.
There you are.
Lan! Tövbe tövbe. Al. Şeyini çal onu ya.
There you are.
Senin var ya, o var ya, o, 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 o var ya nokta var ya.
You want to play?
Ne? Hop. Şu tuzağın yüzünden var ya. Öl.
I see you.
Abi sen beni nasıl gördün ya? Var ya o resim var ya, direkt oradan bir part oyun bitecek ya, çok az kaldı ya. Zamanlar çok az kaldı. Direkt direkt o silahı alıyorum. Direkt koş. Koşuyoruz. Direkt alıyoruz. Direkt. Ama ikincisine var ya. Ben sıkmazsam var ya. Var ya ona sıkmazsam var ya. Ona sıkmazsam var ya bunu. Bunu sıkmazsam var ya o şey. Dur. Allah benim var ya. Hemen koş. Şşt. Yat. Ne oldu? Sen yat. Sen yat, öyle bir şey yok. Gel gel. Sen şarkı söyle.
I see you.
Şarkı. Şarkı dinle sen. Sen şarkı dinle. Sen şarkı dinle. Artistliğe bak ya. Şarkı dinlesin. Allah'ım ya. Allah'ım crowbar nerede? Ver onu, ver onu.
Yakınlaşmam için direkt aşağı ineceğim zaten. Hop aşağı atla. Bu banyoyu ne sürdünüz siz? Ya bu toz ne ya? Şunları bari. Bari elektrikleri aktarabiliriz. Elektrik gelse kapıdan kaçacağız. Ama ee, şey gelse çok iyi olur. Pompalının yerini bilmiyorum. Tamam. Demek ki kapıdan kaçacağız. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Aa, padlock yok. Buraya. Padlock nerede? Padlock bitti. Oyun bitti eminim. Oyun bitti eminim. Bitti. Bitti oyun eminim. O kadar iki saat uğraştım var ya. Var ya. Burada bir set ne diyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Var ya. Buradan bir çık var ya. Sana minnettarım. Eski. Var ya o sesi var ya. O sesi var ya. Neyse boş ver iyi. Abi var ya. Kararsız kalacağım. Kapıdan mı kaçsan oradan mı kaçsan? Yok kapıdan kaçsan. Kapıdan kaçmak daha iyidir. Hadi. Padlock. Aç. Oyun bitti. Şu anlık oyun bitiyor. Çok az kaldı. Net. Şunu kapıya takacağım. İnşallah sen bana. Var ya. Tövbe tövbe. Oğlum var ya. Yine reklam, yine reklam. Kafayı yiyeceğim. Bu oyun niye reklam veriyor ki? Ben ne yaptım? Reklam, reklam, yemek sepeti. Yine reklam. Abi reklam büyüyünce de ben de mi reklam çekeyim ya? Of. Hep reklam, reklam. Dilecek ya. Ya bir direkt çıkarız. Onların ikisini öldüreceğiz. Abi var ya oyunu tam bitirecektim. Orada. Şans eseri. Şans eseri buldum.
I see you.
Abi sen nereden geldin ya? Dayı sen. Al işte. Al işte. Al işte.
Var ya böyle giderse hep öleceğiz. Die dört, die dört. Uf, uf. Die dört, die dört. Abi var ya bu eli bitirmem gerek. Hemen öldürmemiz gerek. Pompalıyı nereye koydum ben? Pompalıyı nereye koydum? Bak mısın pompalı? Direkt gidiyorsun. Oradasın. Biliyorum. Diğeri de yukarıda. Bir git git. Geliyor bak, gördün. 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 Olursun böyle. Gördün. Yat. Görürsünüz böyle. Yatın ya. Allah Allah. Bıktım bizden dayı ya. Ben onu nereye koydum? Yuvarlak şeyi nereye koydum ben? Ben o yuvarlak... Aha burada. Hemen tıklıyoruz, oyunu bitiriyoruz. Hemen tıklıyoruz, oyunu bitiriyoruz. Var ya bu pislikler var ya pislikler. Adi herif. Şunu aşağı hemen takıyoruz. Kapıdan kaçacağız. Direkt kapıdan kaçacağız. Hiç uğraşma. Kapıdan kaçıyoruz. Gönder. Tamam. Son bir şey kaldı. Bak kapının ucu. Doğru diyor. Kapının ucu evet. Padlock'u atayım. Dur buradan mı? Aa var ya. Keşke doğum günü kutlardık böyle. Bir atardık. Granny'e ne oldu bu zamanlar ya? Sana sana bir şeyler mi oldu Granny ya? İki kez öldüm ya. Dört kez pardon. Ve kaç. Yol al. Bak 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 bak. Oh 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 oh. Ne oldu? Ah Granny. Aa neredeler? Gittik gittik biz alo. Kör oldu. Neyse arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.